Evet dostlar, selamlar. Bugün pazartesi, e, Linea'nın bize geçirişlerinden sonra bir relax takılalım değil mi? Şöyle ücretsiz katılacağımız ne vardır sağda solda fena olmayan iyi gözüken projeler nelerdir üstad diyorsanız doğru kanaldasınız biliyorsunuz. Sadece paralı, e, parayla yapılabilen işlemler yapmıyoruz bu kanalda. Bir de ücretsiz birçok katıldığımız testnet oluyor. Bunlardan kazandıklarımız oluyor vesaire vesaire. Bugün elimizde ne var? Bugün elimizde Beoble diye bir e, sosyal medya projesi var. Biliyorsunuz kriptoda son zamanlarda hype olan sosyal medya, sosyal fi, sosyal fı neyse artık nasıl okursanız öyle projeler oluyor. Bununla ilgili kanalda da üç beş video daha önce de çekmiştim galiba. Şurada vardır da neyse hadi göstermeye gerek yok. Bu projede güzel olan taraf arkadaşlar, şöyle hemen baktığınızda investor kısmına Samsung falan filan, arkasında taşşaklı dediğimiz firmalar falan var. Dolayısıyla bu diğer sosyal fi projelerine katılmıştık. Onların çoğu çöp çıktı, işte vurdular, kaçtılar falan filan. Bir de onlara bazen para yatırmamız falan gerekmişti. Bu projede ise öyle bir şey yok. Direkt girip sadece kullanıyorsunuz. Kullandıkça puan kasıyorsunuz. Puan kastıkça da yarın öbür gün airdrop yapacaklarını söylüyorlar. Hatta onu da şuradan göstereyim. Mesela şimdi biz uygulama içerisinde puan kazandıkça diyor ki bu puanlar diyor ileride diyor dostlar diyor gençler diyor ee, şey olarak token airdrop olarak ödüllendirilecektir falan filan diyor. Bunu kendileri burada belirtmişler özellikle bu puanları niye aldığımızla ilgili. Burada doküman kısmı var, Twitter'larını falan gösteririm. Zaten bunları kendiniz de incelersiniz. Sayfayı şöyle aşağı çektiğimde de bu kadar bir sayfa zaten. Ama ben dediğim gibi genelde şu kısımdakilere tav oldum. Investorları iyi, yani batıp gitmez gibi duran bir proje. Projenin kendisini de ben tabii yaptım. Açayım şuradan, launch'a basayım. E, bildiğiniz aslında Telegram kafası e, tarzında bir e, arayüz yapmışlar. Tam da hatta bayağı bir tam Telegram olmuş gibi görebilirsiniz burayı. E, giriyorsunuz tabii siz, ben şimdi buraya bir kere üye olduğum için ve giriş yaptığım için başta size işte cüzdanınızı isteyecek e, falan filan. Bir de burası şu an e, davetle çalışan bir platform. Davetiniz yoksa giremiyorsunuz. Tabii ki bende ne var arkadaşlar? Hemen onu da göstereyim. Burada mıydı o? Neredeydi o? E, buraları anlatacağım size ama bir yerde vardı. Heh, benim beş tane davet hakkım var arkadaşlar. Bunu videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Ee, biz zaten davet çoğaltma konusunda uzman bir kanal olduk artık biliyorsunuz. Hepiniz kendi davetlerinizi buraya üye olduktan sonra ben e, burada topluluk kanalında biraz sonra bu videodan sonra hatta bir alan açacağım. İşte Bubble işte davet kodlarınızı yazın diye siz buradan mesaj olarak herkes üye olduktan sonra buradan kodunu yazsın. Ee, diğer arkadaşlar da herkes de üye olmaya devam etsinler. Bu şekilde ki zaten üye olması lazım ki sizden puan kazanın. Yani siz hem birinden üye olmanız lazım hem de birisine üye etmeniz lazım ki puan kazanın. O yüzden davetiyelerinizi saklamanızın bir manası yok gençler, baştan söyleyelim. Şimdi ana sayfaya geri dönelim. Burada siz açtığınızda bir sürü saçma kanalları bir başta ekliyor. Ben onları bir çıkardım. Mesela ben bu neymiş? Bunu da şimdi eklemiş. Mesela bazen kendi kendine ekliyor. Buradan odayı terk et diyerek şunları şuradan atabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ee, bildiğiniz Telegram kafası gibi burada okumadıklarınız falan var. Burada işte sizinle mesajlaşanlar var falan filan gibi gibi görebilirsiniz. Burada mesela e, güzel taraf ne derseniz, e, yani Telegram'dan farklı olan tarafı aslında bunu Twitter'da entegre etmişler. Şuraya bastığınızda işte trend topic olan e, şeyler var, konular var. Burada gelip bunlar üzerinde konuşabiliyorsunuz. Ayrı ayrı takip edebileceğiniz kanallar, gruplar var. İşte ne bileyim e, city diyor mesela, şehirlere göre e, takip edebileceğiniz yerler var. Ben burada Türkiye'den bir İstanbul vardı, oraya katıldım. E, bir de Türkçe bir sayfa vardı. Language kısmına geldiğinizde şurada da Language Chat Room'da da Türkçe vardı. Ha, şurada Türkçe şu an bir nokta bir K member var. Gibi gibi enteresan kanallar oluşturmuşlar. Şurada topics'ler var. Burada konuşanlar var. Mesela buna bastığımda o, ha, kanala girmem lazım. Gerek yok girmeye. Burada airdrop odaları var falan filan. Burada konuşulan, kaç kişinin konuştuğunu falan yazıyor. Senin için dediği yerde bana önerdiği ya da benim davet etmemi istediği insanlar falan var. Leaderboard kısmında da burada da işte en çok takipçisi olan falan filan bildiğiniz klasik e, sosyal medya platformları gibi düşünebilirsiniz. Yani burada hem aslında bir Telegram mantığı, işte WhatsApp mantığı hem de e, içinde Twitter gibi böyle e, yazışabileceğiniz açık public kanallarında olduğu bir yer gibi düşünebilirsiniz. Proje bundan ibaret. Buradaki butonları zaten göster. Yani burada bir kanala katıldığınızda işte buradan İstanbul kanalına katıldım mesela ben. E, A A S dediğimde aynı Telegram gibi zaten arayüzde gördüğünüz gibi dosya gönder falan filan. E, çok bir şey anlatmama gerek yok. E, burada gruba yazabiliyorsunuz. Şu an iki yüz doksan sekiz kişi var. İşte Türkçe'ye gelip yazabiliyorsunuz. Burada tabii herkes yalvarıyor. Lütfen takibe takip falan diyor. Buralara gelebilirsiniz. Şu Beoble e, zaten kendisi. Bunu da kaldırayım. Gerek yok. Bir şey olduğunda size bildirim atıyor bu şekilde. Beoble'dan geliyor. Leave diyor. Bir de burada tabii kanal yaratabiliyorsunuz. Ben kanal yarattım. Tabii şu an sadece ben varım. E, bunun da linkini koyacağım size. E, bir grup oluşturdum daha doğrusu. Hepiniz buraya gelin gruba ki buradan da yazışabiliriz. Telegram yerine burayı da aktif kullanabiliriz. Niye derseniz şimdi gelelim nedenini anlatmaya. Şimdi burayı da anlatmıştım zaten, topikler falan filan. Buradan da istediğinizi takip edebiliyorsunuz. E, gruba göre işte events diyor mesela, burada Matic tutanlar, e, bunlar hep onaylı kanallar, işte AVAX tutanlar falan filan. Onaylıların yanında yine klasik şunu görüyorsunuz. Bakın şu mavi tik varsa bu kanal bu Beoble tarafından onaylanmış demektir gibi gibi düşünebilirsiniz. Gelelim asıl bizim mevzumuza. Nereden puan kasarız kardeşler? Evet, çok basit arkadaşlar. Şimdi günlük giriş yaptığınızda zaten şurası açık olacak sizde de claim ediyorsunuz. Bir puan veriyor. Kaç puan verdi bilmiyorum. Ben şu an bugün kırk puan toplamışım. Bunlar günlük görevler arkadaşlar. Mesela otuz tane mesaj gönderdiğinizde on puan, on e, puan daha alacaksınız. İşte bir kişiyi takip ederseniz burada kaç puandı göremiyorum şu an. onu alıyorsunuz. E, on beş mesaja işte e, react dediği böyle işte hani şunu atıyoruz ya. Okey diyoruz mesela. E, bunları attığınızda on beş tane mesaja e, oradan bir puan alıyorsunuz. Süper React diye bir şey var. O da şu arkadaşlar. E, şuradan gelip kendi puanınızdan işte istediğiniz dilediğiniz kadarını karşınızdakinin mesajına gönderebiliyorsunuz. Mesela ben buradan Gönder, göndereyim. Burada diyor ki göndermek istiyor musun dostum diyor. Gönderiyorum. E, kendi kendime atmış oldum galiba, değil mi? Herhalde öyle oldu. E, benim bir puanım, buradaki bir puanım bakın şu an e, otuz sekizdi, otuz altıya falan düştü. Kendi puanınızdan şuradan zaten e, gösteriyor nereye puan harcadığınız falan. Ya da sizi biri, size birisi öyle bir e, kedi medi bir şeyler, ne bu, kedi mi bu? E, şu puanlardan bir şey atarsa sizin puanınız burada oluyor gördüğünüz gibi. E, bu da belli bir süre sonra galiba e, chatroom'dan kazandığınız puan açılacaktır. Log kısmını bilmiyorum şu an ne zaman açılır. E, bu Super React dediği de o. Ben yaptığım için mesela geliyorum on puan da aldım. Kaç oldu? Bakın kırk sekiz puan oldu bugün kazandım. Bir de günlük işte G M mesajı, işte hoş geldin beş gittin yazdığınızda da oradan puan alıyorsunuz. Başka nelerden var? Haftalık var. üç kere e, yani üç hafta üst üste G M işte good morning falan dediğinizde elli puan. E, haftalık yüz mesaj gönderdiğinizde işte böyle falan filan account takip ettiğinizde burada artık aynı şeyler zaten. Bu şekilde puan kazana kazana sonunda hem leveliniz atlıyor galiba. Evet bakın puan leveli var şu an yüz puanda işte bir level olacağım falan gibi. Finalde de bu topladığınız puanlardan size kendi tokenleri çıktığında airdrop yapacağını söylüyorlar. Bu kısımda da bu işler var. Tabii insan da davet ederseniz puan kazanıyordunuz galiba, o da bir yerde yazıyordu ama e, mesela burada da şeyinizi görebiliyorsunuz. Gönderdiğiniz toplam mesajı e, falan, referanstan çağırdığınız biri olursa ondan alacağınız yüzde iki bir para, şey para yok da işte puan var gibi gibi burada görebiliyorsunuz. E, bu şekilde kullanabilirsiniz. Gerisini kendiniz öğrenebilirsiniz zaten. Çok da uzatmama gerek yok. E, burada ne varmış? Burası kendi sayfanız. Burayı çok basit şekilde zaten bütün portfolyonuz, N F T'niz, tokenleriniz, her şey gözüküyor. Burada cüzdanla bağlandığınız için bu bilgileri buraya çekiyor. Ben şu an bir kişiyi takip ediyorum. Üç kişi beni takip ediyormuş. Şuradan profil editlersiniz. İşte Escobar'lar falan filan. Ben mesela şu ablanın e, şeyiyle davet edildi e, olduğum için e, onun mesela kim tarafından davet edildiğimi burada yazıyor. Biyografi kısmı var. Bildiğiniz şuradan avatarınızı değiştirebilirsiniz. Gibi gibi gibi. Bu profil kısmı da böyle. Ayarlar kısmında ne var? İşte davetiyenizi burada görebiliyorsunuz. Şu Reward Center neymiş? Ha, buraya atıyor, geri atıyor. Tamam, pu-, puanları kazandığımız yere atıyor. Notification'ları açar kaparsınız falan. Ben kapatıyorum genelde. Yani e, başka da bir şey yok zaten, logout falan var. Buradaki butonların hepsini anlatmış oldum. E, gelin ben burada bir kanal oluşturdum. Bunun linkini de videonun açıklama kısmına koyarım. Siz de buradan gelin. Buradan yazışalım. Hem zaten yazışmamız lazım. Neden derseniz işte şu günlük otuz mesajı doldurmak için, işte birbirimize reaksiyon vermek için falan filan. E, bu grubu kullanırız birlikte hep beraber. Buradan da puan kasarız. Ya kendiniz de grup oluşturabiliyorsunuz. Şuradan new chat deyip e, new group dersiniz ya da kanal dersiniz falan, artık kafanıza göre hangisini isterseniz oluşturabilirsiniz. E, çok basit şekilde bunlar da oluşturuluyor.
Ee, C kanal info'da ha, ben buraya bunları yazmıştım. Ha, kanala giriş ücreti sıfır nokta yirmi beş puan. Yani önce bir puan kazanın arkadaşlar. Ee, öyle gelin. Yani çok düşük bir puan zaten de. Yani şuradan sıfır nokta yirmi beş puanınız gidecek bu kanala geldiğinizde, aklınızda olsun. Ee, bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani bir airdrop yaparsa ileride dediğim gibi arkasındaki takipçiler falan filan iyi. O yüzden arada günlük ya da işte aklınıza geldikçe haftalık falan gelip buralara bir şeyler yazıp şu puanları almak önemli. Ee, başka ne varmış? Ha bakın, Beoble basıp mesela Kripto Escobar sana bir puan gönderdi diyor. Mesela gördüğünüz gibi kendime attığım puanı e, gönderdi diyor. Burada da transaction olarak da gösteriyor falan filan. E, burada güzel tarafı işte cüzdanınızla bağlandığınız için e, şurada hatta şeyler var. O da güzel. İleride burası aktif olarak kullanılabilir. Ne için mesela? E, şurada kanal ayarlarında mı vardı? Neredeydi o ayar? Bir ayar hoşuma gitmişti. E, kanal info diyelim. <clears throat> Edit info desek. Ha, mesela şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Add token rule diyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki e, bu arkadaşım, benim kanalıma gelecek arkadaşın elinde Ethereum ağında Ethereum'u şu kadar bir Ethereum'u olanları ancak buraya kabul ediyorum diyorsunuz. Bu da aslında bir nebze spamı engellemiş oluyor. Yani Ethereum olur, işte ne bileyim B N B şu an bunları destekliyormuş. Bunlardan birini seçip böyle olabilir. Ya da bir N F T'si vardır. Burada N F T'de rule diyor mesela, bir N F T'si olanlar bu gruba gelsin diyebilirsiniz. Bu neymiş? Transaction rule. Neymiş bu? Ha, en az kaç kere e, transaction yaptığını mı? E, only allow chat access from wallet with and please. Ha, en az doksan dokuz kere işte bu Ethereum ağında bu adam işlem yapmış olsun deyip de yani spamı engellemek için çok güzel ve mantıklı bir e, şey e, olmuş. E, güzel olmuş. Yani değişik diğer projelerden ne değişikliği var derseniz bu değişikliği var. Güzel. En azından cüzdanı gerçek insanları burada tutabilirsiniz. Spam yapanları da direkt böyle engelleyip atabiliyorsunuz falan filan. Her neyse, projeyi daha da uzatmıyorum. Dediğim gibi önemli olan bizim için yatırımcılarının taşaklı olması, güzel olması. Yarın öbür gün bir airdrop yaparsa e, herhalde arkasında durur buraya. Boşuna Samsung adını koydurtmaz herhalde. Bu Samsung'un yatırım yapan platformu çünkü. Dolayısıyla yani onlar da rezil olmak istemez diye düşünüyoruz ama burası kripto, hiçbir şey belli olmaz arkadaşlar. Yani yapalım dursun projelerinden biri bu. Şeyini de göstereyim, Twitter'larında da seksen altı K takipçisi var. Burada işte Samsung, Samsung yine aynı e, yazmışlar. Onlar tarafından destekleniyoruz. Burada da anlatıyorlar, yine Twitter'ları var. E, bu da işte doküman sayfasının olduğu yer. Burada nasıl puan kazanırsınız, chat yaparsınız falan filan gibi bunları da burada gösteriyor. İsteyen arkadaşlar e, bakabilir. Hatta neredeydi o? Şuraya dönersem şurada doküman kısmına bakarsınız. Ben bir Twitter'ını bir de e, şeyi koyarım, bu sayfayı koyarım açıklamalar kısmına. E, bir de dediğim gibi topluluk kanalında buraya Beoble diye bir e, referans adresi diye koyarım. Herkes de buradan mesaj atsın üye olduktan sonra kendi şeyini paylaşsın ki on, siz de puan kazanın zaten.
O halde arkadaşlar bugün pazartesi sendromsuz rahat cebimizden para harcamadığımız bir projeyle e, günü kapatalım. Bakalım yarın öbür gün ne gösterir bize. E, Linea bizden daha neler e, sömürecek. Onda da bazı arkadaşlardan durdu, duydum DeFi diye ben e, videoyu yapmıştım. Bu tabii ben çektiğimde çalışıyordu o platform. Bir sıkıntısı yoktu. Sonra patlamış. Kiminin elli doları kalmış, kiminin otuz doları. E, bu işler biraz böyle arkadaşlar. Hani bana da soruyorsunuz hocam bana yardımcı ol. Nasıl olayım dostum? Hani ben ne yapabilirim ki? Hani ben de sizin gibi sıradan bir kullanıcıyım. Giriyorum, cüzdanımı bağlayıp işlem yapıyorum. Ben de oluyor. Sen yaparken site patlamış oluyor falan. Bunlara o yüzden bana sorduğunuzda bende de bir cevabı yok. Mutlaka gidin arkadaşlar. Projeleri darlayın. Yani Interact'a yazın de, deyin ki yani kardeş benim paramı aldınız burada görev yaptırdınız. Bu DeFi'ye gidip yazın. E, Linea'nın gidip Twitter'ına şeyine falan Discord'una yazın. E, dolayısıyla hani hocam sen bir şey yapabilir misin derseniz bende de bir şey yok dostlar. Sizin gibi bağlayıp cüzdanı sadece işlem yapıyorum ve size de videosunu çekiyorum. Aynı burası gibi. Yarın buraya bağlarsınız, bir sorun yaşarsınız. E, dostum çöz dersiniz, yok. Ben hani projeyi yapan ben değilim, anladınız mı? Hani yardımcı olma gibi bir <laughs> şansım yok yani. Organizatör ben değilim. Ben sadece sizin gibi sıradan kullanıcıyım. Yaptığım işleri videoya alıyorum. O yüzden bu tarz sorularınızın bende de cevabı yok. Hepinize de benzer cevabı veriyorum. Gidin adminlerine yazın, gidin Discord'dan yazın falan filan. Ee, benim de yapacağım bir şey yok dostlar. Geçmiş olsun hepinize. Yani kaybeden bir para varsa burada, e, benim anlattığım DeFi'de bir şey sıkıntı varsa ki kaldırmışlar daha sonra galiba diye duydum. E, ben yaparken sorun yoktu. Dediğim gibi siz yaparken sorun var. Bazen siz yaparken sorun yok. Ben yaparken oluyor. Yapacak bir şey yok. Bazen projelere hemen erken görevleri yapmak gerekiyor. Bazen de hakikaten son güne kadar beklemek gerekiyor ki hangisi patlarsa patlamazsa bari patlamadı. Yan site üzerinden görevleri yapalım. Neyse çok uğraştırdın yani bizi kısacası. Line'ye Allah belanı verecek ama umarım güzel bir airdrop atacaksındır. O halde bu videonun da kapanışını yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Ee, sizden ricam o. Bir de videoları sonuna kadar izleyip bir de beğeni tuşuna basmanız çok zor olmasa gerek. Hadi görüşmek üzere bir sonraki videoda.